Bilmediğin şeyler var hakkımda. Benimle karşılaşmak istemezsin aslında. Tek söylediğiniz yüzme ise iyi bildiğimiz ama sizin yaptığınız kumda kulaç atmak farkında değilsiniz her şeyi. Arakladınız bizden söze baklavayı icat eden Türklermiş. Gel de gülme. Şerbet döküp üstünüze alkışlamak lazım sizi. Yoğurdu bile çaldınız be. Gel de sövme.
Dibindeki adalara sahip çıkamayan bir ülke nasıl kendi masum insanını korusun? Öfkelisin farkındayım, ağzına kadar dolusun.
Öfkelisin farkındayım, ağzına kadar dolusun hala.
Sağın solun belli olmaz, adalarımız silahlı. Denizlerin hakimiyiz, sizin toprak kiralık. Ege'nin sahibiyiz, İsmet Paşa yanıldı, uçaklarına sahip çık, kırılmasın kanadı.
O orada dur. Ağır ol biraz ve bayrak yırtmak ne demekmiş göstereceğim sana. Sizi yoğurtlayıp öpmek gerek sonrasında havluyu açıp size baklavayı öğreteceğim daha. Sizden iyi bir dost da olmaz. Dürüst bir düşman da. Can yeleği takın sizler havuzda bile korkudan. Beş parmakta çıkaran millet size neler yapar düşünün var gücünüzle kaçmadan.
Konya kadar nüfusunla mızmızlanma çocuk gibi. Tükürükle boğarız gene, ıslanırsın sucuk gibi. Vicdanınız yok. Bunu anlamıştık zaten. Bütün mülteciler boğulurken izlediğiniz gemi bir gün batar. Batar. Gün gelince anlarsın el uzatmadığın insanların bedduası tutar. Sende ne şeref var ne de bir haysiyet. Aynaya bir kere baksa bunlar üzerine sar.
Aha, kazandığınız zaferlerin hepsi kanla, barbarsınız anla bunu, işin gücün hep yalanla, için dışın laf hep kendi geçmişini affet senin bize değil ki ihanetin kendi halkına.
Biz savaştan yana değiliz. Tahrik eden olur tahrip. Girersek ülkenize eğilip dersin buyu sahip. Seyit Onbaşı'nın kuvvetiyle karşınızda bir millet düşünün yürekli bayrağında kırmızıyla.
Pardon abi, bir saniye, ortam iyice kızışsın. Her karışı bizim hakkımız, yavru vatan Kıbrıs'ın. yetmiş dörtte koptu ipler, doymadılar gezmeye, bir tekne kiralayalım Ayşe bir daha çıksın tatile.
Kim kazandı? Sıradaki kim? Seçim benim.